Manchester United altyapısından yetişen Adnan Januzaj, Old Trafford'da büyük başarılara imza atması beklenen bir isimdi. Ancak müthiş bir başlangıca rağmen kulüpte potansiyelini hiçbir zaman tam anlamıyla gerçekleştiremedi. iki bin on üç on dört sezonun ortasında Manchester United taraftarları maçlarda şu şarkıyı söylemeye başlamıştı. Size bir şey anlatmak istiyorum. Madem öyle anlatayım. Her şeyi yapabilecek bir çocuktan bahsedeceğim. O Belçika'dan geliyor. Adı Adnan Januzaj, Januzaj, Januzaj. Her şeyi yapabilecek bir çocuk. United taraftarları Januzaj'ı böyle görüyordu. Ve bu düşüncede yalnız değillerdi. Gerçekten düşünüyorum ki bu çocuk dünyanın en iyilerinden biri olabilir demişti Gary Neville. Bence o kadar yetenekli. Futbol dünyasında öyle genç yetenekler vardır ki daha ilk sahneye çıktıklarında herkes onların ileride büyük bir yıldız olacağına inanır. Adnan Januzaj da tam olarak böyle bir isimdi. Manchester United formasıyla parladığında ileride herkes onun yeni Ryan Giggs olacağına inanıyordu ama işler pek de beklenildiği gibi gitmedi. Bu hafta sizlere Tutunamayanlar serimizde Manchester United'ın bir zamanlar kurtarıcı olarak baktığı Adnan Januzaj'ı anlatıyorum. bin dokuz yüz doksan beş yılının Şubat ayında Brüksel'de Kosovalı bir ailenin oğlu oldu. Adını Adnan koydular. Adnan on yaşına geldiğinde Belçika takımlarından Anderlecht'in altyapısına girdi. on altı yaşına geldiğinde Brüksel'de düzenlenen ve Avrupa'nın büyük takımlarının gözlemcilerinin yakından takip ettiği bir seçmede Manchester United tarafından beğenildi ve transfer edildi. United'da on sekiz yaşında olmasına rağmen U yirmi bir takımında oynuyor, ligi kazanan takımın en dikkat çeken ismi oluyordu. Sezon sonunda en iyi rezerv takım oyuncusu seçildi. Sir Alex Ferguson ihtişamlı kariyerinin son maçında yine bir genç yeteneği vitrine çıkardı. West Bromwich ile oynanan maçta kırk dört numaralı forması ile kadroya aldığı fakat oyuna girme şansı bulamayan o çocuk Adnan Januzaj'dı. Ferguson'ın veliahtı olarak sunduğu David Moyes'a miras olarak bıraktığı yıldız adaylarından biri olan Adnan, Moyes döneminde bir Community Shield maçında ilk kez sahaya sürüldü. Kulüpte pek çok kişi onu Ryan Giggs, Wayne Rooney ve Cristiano Ronaldo gibi nadir bulunan, uzun yıllar zirvede kalabilecek bir yetenek olarak görüyordu. Onu öne çıkaran doğal yeteneği ilk dokunuşu, güçlü şutu ve becerisiydi. Moyes yönetimindeki başarılı bir sezon öncesi kampın ardından oyunun elit isimleriyle kıyaslanmaya başlandı. Januzaj olağanüstü ve bence Cristiano Ronaldo'ya benziyor demişti eski United genç takım antrenörü Eric Harrison.
beş Ekim iki bin on üç Stadium of Light, Sunderland, bir Manchester United yıldızı doğdu. Ya da herkes öyle sandı. David Moyes tarafından Premier Lig'de ilk on birdeki ilk maçına çıkarılan on sekiz yaşındaki Adnan Januzaj, Kırmızı Şeytanların yeni ama şimdiden baskı altında olan menajerine çok ihtiyaç duyulan galibiyeti getirmek için iki gol atarak takımını geriden gelip zafere taşıdı. Çıkış maçları açısından bakarsak United'ın geçmişindeki en büyük oyuncular bile ilk günde bu kadar umut vaat etmiş midir emin değilim dedi Moyes maç sonrası basın toplantısında. Sadece attığı iki gol değil, tüm oyunu olağanüstüydü. Biliyoruz ki elimizde çok özel bir yetenek var ama ayaklarını yere bastıracağız. O en üst seviyede bir oyuncu olacak. Yüksek beklentilere sahip olan sadece Moyes değildi. Januzaj iki bin on birde on altı yaşındayken Anderlecht'ten United'a katılmıştı ve kulübün Carrington'daki antrenman tesislerinde herkes onun en tepeye çıkabilecek kadar yetenekli olduğuna inanıyordu. iki bin on üç on dört sezonu boyunca Januzaj düzenli olarak harika anlar yaşattı. İlk on birde başladığı ilk maçta Sunderland'e karşı attığı iki gol, Southampton maçında beraberliği getiren mükemmel asist, Ocak ayında Swansea City karşısında etkileyici performans. Dönemin Swansea Teknik Direktörü Michael Laudrup, Januzaj'ın parladığı maçtan sonra uyarıcı ve adeta kehanet gibi sözler söylemişti. Umarım o gelişmesi gerektiğini bilen, sürekli daha ileriye gitmek isteyen, sadece Premier Lig'de on maç oynadım diye zirvede olduğunu düşünmeyen bir oyuncudur. Maalesef bazen on on beş maç üst seviyede oynayan futbolculara herkes harika olduklarını söyler ve onlar da buna inanır. Kendilerini dünyadaki ilk üç oyuncu arasında görmeye başlarlar diyerek uyarmıştı Laudrup o maçın ardından. Adnan Januzaj Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin de ilgisini çekiyor, bazı kulüpler onu istiyordu. Birkaç ülkede öyle. Januzaj için adeta savaş başlamıştı. Arnavutluk, Sırbistan ve Türkiye'yi temsil edebilme ihtimaline rağmen milli takım tercihini Belçika'dan yana kullandı. Milli takımımız yoğun mesai harcamıştı o günlerde kendisi için. İngiltere'nin de ilgisi vardı. on sekiz yaşındaki genç karanlık bir David Moyes döneminin en parlak ışığıydı. Januzaj en üst seviyedeki bu etkileyici ilk sezonunda otuz beş maça çıktı ancak sezon ortasında imzaladığı yüksek maaşlı beş yıllık kontrat gözünü hedeften ayırmasının sebeplerinden biri olarak gösterildi. Kendini şimdiden Old Trafford'da vazgeçilmez bir isim olarak gördüğüne inanılıyordu. Januzaj'ın United'daki ilk sezonu tüm kulvarlarda dört gol ve altı asistle tamamlandı. Genç bir futbolcu için etkileyici bir istatistikti. Ancak bu sezon Old Trafford'daki kariyerinin zirvesi olarak kaldı.
Manchester United konusunda en iyi gazetecilerden biri olarak kabul edilen Andy Mitten, Januzaj'ın Old Trafford'da neden tutunamadığını açıklayan dikkat çekici detaylar paylaştı. Januzaj'ın yükselişi diğer oyuncularla arasında sorunlara yol açtı. Oyuncular zaten Moyes dönemindeki kötü gidişten ve form düşüklüğünden etkilenmişti. Kendini beğenmiş, şapka takan bir çocuğun bir anda ilk on bire girip United'ın iki bin on üç on dört sezonundaki enkazından pozitif bir şeyler çıkarmak isteyen taraftarların söylediği muhteşem bir şarkıyla onurlandırılması oyuncuların pek hoşuna gitmedi. Ayrıca Moyes'un adamı olarak görülüyordu ve menajer takım dağılırken oyuncularıyla sorunlar yaşıyordu. Bu da onun için olumlu değildi. Şampiyonluktan yedinciliğe düşen oyuncular yerlerini alan bir futbolcuyu gördüklerinde bundan memnun olmadılar diye yazdı Mitten E S P N'deki köşe yazısında. Louis van Gaal'in gelişi Januzaj'ın hızlı yükselişini durduran etkenlerden biri oldu. Hollandalı teknik adam bireyselliğin ve şovun teşvik edilmediği katı bir taktik anlayışı benimsiyordu. Bu Moyes döneminde yaratıcılığını serbestçe sergileyen genç oyuncuya zarar verdi. Januzaj iki bin on dört on beş sezonunda sadece sekiz maçta ilk on bir başladı. Sonraki sezon bir değişiklik gerekiyordu ve Van Gaal kiralık gitmesinin onun için iyi olacağını düşündü. Ancak Januzaj'ın tercihini Borussia Dortmund'dan yana kullanması onu hayal kırıklığına uğrattı. Van Gaal, Januzaj'ın orada düzenli oynayamayacağını düşünüyordu, haklı da çıktı. Genç yıldız Bundesliga'da tek bir maça bile ilk on birde başlamadı ve Thomas Tuchel'in tepkisini çekerek Ocak'ta United'a geri döndü. O yaşta ilerlemek için gereken arzu ve tutumu göstermemesi üzücü. Hissettiğim şey onun tamamen bizimle olmadığıydı. Hep bir parçası Manchester'da kaldı ve buradaki her şeyi United'la kıyasladı. Bunu üzerinden atmasına yardımcı olamadık dedi dönemin Dortmund teknik direktörü Thomas Tuchel. Adnan Januzaj'ın yeteneğine inanıyorum dedi Van Gaal dönüşünde. Bunu daha önce de söyledim ama Dortmund'da maç oynamanın zor olacağını da söylemiştim ve maalesef haklı çıktım. Orada oynayamıyorsa burada bizimle çalışıp yeteneğini ilk takımda göstermesi daha iyi olur. Ryan Giggs'in emekliliğinin ardından United'da on bir numaralı forma kendisine verilmişti ama o sezon sadece üç maçta forma giyebildi. iki bin on altı yazında Belçikalı oyuncu Sunderland'e kiralandı. Orada yeniden Moyes'la buluştu. Teoride akıllıca bir hamleydi ama İskoç teknik adamın sert eleştirilerinin Januzaj'ı motive ettiği ise şüphe uyandırıyordu. Moyes onun hakkında şunları söyledi. Adnan'a dedim ki artık yanlış giden her şey için başkalarını suçlamayı bırakman gerekiyor. Bu kiralık dönem biraz riskli. Ona kendine bakmasını ve değişimin kendi elinde olduğunu söyledim. Her zaman menajerin ya da antrenörün suçlu olamaz. Kendine şu soruları sormalı. Doğru şekilde hazırlandım mı? En iyi fiziksel durumda mıyım? Yeterince iyi antrenman yaptım mı? Ve şans geldiğinde iyi oynadım mı? Çoğu durumda cevabın hayır olduğunu düşünüyorum dedi.
Januzaj'ın Sunderland dönemi tam bir hayal kırıklığıyla geçti. Takım sezonu Premier Lig'in son sırasında bitirdi ve o da sakatlıklar nedeniyle sadece on sekiz kez ilk on birde başlayabildi. Januzaj tavır konusundaki iddiaları şiddetle reddetse de United'da onu geride bırakan şeyin bu olduğuna inanan birçok kişi var. Kırmızı Şeytanlarla sözleşmesi biten oyuncu iki bin on yedi yazında Real Sociedad'a beş yıllık imza atarak Old Trafford'daki hayallerini geride bırakarak İspanya'ya gitti. Januzaj, James Wilson ya da Federico Macheda gibi oyuncuların o seviyeye çıkıp onları oraya taşıyan çalışmayı bırakmaları hayal kırıklığı yaratıyor. Maç oynamamak, yeterince çalışmamak, jacuzzi'de oturmak ve o seviyeye getiren ağırlık ve idmanları yapmamak. Bunlar engellenebilir şeyler, dedi eski hocası Joyce. Bir dönem genç takımı çalıştıran United efsanelerinden Nicky Butt da Adnan hakkında şunları söylemişti iki bin on dokuz yılında. Benim için bu kulüpteki en büyük hayal kırıklığı Adnan Januzaj'dı. Ryan Giggs'ten beri onun kadar iyi oyuncu görmedim. O inanılmazdı. Muhtemelen milyonlarca poundu var ve faturalarını nasıl ödeyeceğini düşünerek uyumuyor. Ama bana göre dünya çapında bir süperstar olmalıydı. iki bin on yedi iki bin yirmi iki yılları arasındaki dönemi İspanya'da Real Sociedad'da geçiren Kosovalı futbolcu bu süreçte farklı kulvarlarda yüz altmış sekiz kez şans buldu, yirmi üç gol yirmi iki asist yapabildi. Çoğu zaman kadroya adı ilk yazılan isimlerden biri olamadı. iki bin yirmi ikide sözleşmesi uzatılmayınca bu kez Sevilla ile anlaştı. Sezonun ilk yarısında yalnızca kırk altı dakika şans bulabildi, sakatlığı olmamasına rağmen. Sezonun ikinci yarısını ise Başakşehir'de kiralık olarak geçirdi. Türkiye macerası da olaylı başladı. Daha ikinci maçında kırmızı kart görüp iki maç ceza aldı. Şu an otuz yaşında olan futbolcu son iki sezonda Sevilla ve Las Palmas formalarını giydi. Aslında giydi desek yalan olur. Sahada çok az maçta gördük kendisini. Birçok kişi başarısızlığını yeterince çalışmamasına ve genç yaşta çok şey verildi klişesine bağlıyor. Yıllar içinde Januzaj maalesef onu eleştirenleri susturacak kadar iyi bir performans sergileyemedi. Geriye dönüp baktığında işleri biraz daha farklı yürütebileceğini düşünebilir. Ancak o dönemdeki takım arkadaşlarının da ona pek yardımcı olduğu söylenemez. Januzaj eğer çıkışını Ferguson'ın son sezonunda yapmış olsaydı eminim her şey çok daha farklı olabilirdi. Adnan Januzaj futbol sahnesine çıktığı o günlerde yeteneğiyle herkesi büyülemişti ama kariyeri boyunca bir türlü o beklenen istikrarı sağlayamadı. Şimdi yedi farklı kulüp dolaşmış ve hala kendini kanıtlamaya çalışan bir futbolcu konumunda. Peki sizce Adnan Januzaj gerçekten büyük bir kariyer yapabilir miydi yoksa en başından beri beklentiler fazla mı büyüktü? Her zaman olduğu gibi yorumlarda bunu tartışalım istiyorum. Çok uzun zamandır Tutunamayanlar serisinde video çıkaramıyorduk. Malum isim bulmak çok zor oluyor. O yüzden nadir ama güzel bölümlerle ilerleyelim istiyorum. Önerilere her zaman olduğu gibi açığım.
Januzaj hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Hikayelerde biraz daha geçmiş dönem eski futbolcuları anlatıyoruz ama bu videoyla da biraz daha genç nesille de bağ kurduk diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.